Ve Bülbül TV'den
Herkese merhaba arkadaşlar. Farming Simulator maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlayacağınız gibi burada silaj işine girmiştik. Evet, şunları bir toplayalım Sarp'cığım. Sen ne yapıyorsun abi mısırların içerisinde ya?
abi
<laughs> Adama bak, gizli gizli geliyor oğlum, hayalet gibi yalnız.
abi Herobrine. Biri demiş ki abi Minecraft'taki şeyi Farming'de anlatıyorsunuz.
Herobrine.
Farming'deki şeyi Forest'ta, Forest'taki şeyi BF'de anlatıyorsunuz demiş.
Evet abi.
Bence haklı abi. <laughs> Abi, abi,
<laughs> Ya abiciğim, biz oyunları mı karıştırıyoruz acaba? Herobrine.
aynen abi ama şu Herobrine'in ilk çıktığı günü hatırlıyor musun abi?
Aynen ya.
Ulan ne hikayeydi be.
Ya bu Herobrine efsanesi kardeşim ya bütün oyunlara yayıldıysa?
Abi bence bir de bir şey, aklıma bir şey geldi.
Acaba böyle bir şey var mı?
Abi bizim survival serisi çok komik değil miydi be?
Aynen ya, çok komikti.
Yani hiçbir şey yapmıyorduk değil mi? <laughs> Hiçbir şey yapmıyorduk yani.
<laughs> İki nubun maceraları.
Aynen. Sadece demir topla. Ha, balık tut. Ha, o kadar.
Aynen abi.
Şimdi Farming'de en azından bir icraatımız var abi. Çok güzel.
Ya abi aslında Farming'de de çok <laughs> fazla bir şey yapamadık ama artık yeni yeni başlıyoruz.
<laughs> Aynen. Şimdi artık
Güzel de başladık. Gayet de güzel oldu yani. Sıkıntı yok.
işin asıl şeyine başladık.
Evet, ben bu arada 120x'e aldım Sarp. Bir şey ekmeden.
Aa, o zaman ben bir oraya gidip kontrol edeyim mi yüzde kaç?
Yerleri zaten yeşildi. Aynen, sen bir oraya git bakalım kardeşim.
Evet.
%100 olmuşsa biz hemen kepçemizle birlikte olaya girelim abi.
Yok abi.
Sıkıntı.
%73 daha.
%73 mü?
Aynen.
Tamam, birazdan düzelir ya.
Kepçeyle mi gideceğiz?
Kepçe orada abi zaten.
Ha bu buldozer kepçemiz.
Aynen, ha, buldozer, pardon.
Tamam tamam.
Pardon. Aynen abi, buldozerle orayı alacağız.
Dick Digit Simulator diyorsun.
Aynen abi, Dig Digit Simulator'la olaya gireceğiz.
E abi şimdi bir dakika bak gene bir oyuna atladık ama bunun nedeni ne? Çünkü kanallarımızda çeşit çok abi.
<laughs> Çeşit çok abi. Bizde çeşit çok zaten.
Her oyun var. Ben şimdi sen bana farming diyorsun. Ne lan o? Ben o kadar çok tarla oyunu oynadım ki karıştırıyorum. Ayıp yani.
Aynen abi. Yani aslında bizde banko serilerin yanında aslında bizim tek serilere de ağırlık vermemiz lazım Sarp'cığım.
Bana birazcık daha açar mısın diyorum hani sorana. Aynen abi.
Hem sen kendi kanalında Bülbül TV'de yani.
Aynen. Hem Bülbül TV hem Oyun Portal böyle çeşit çeşit takla abi.
Aynen.
Yani güzel oluyor.
Ya abi zaten bizim hani bu olayımız zaten güzel. Hani banko serilerimiz zaten hep geliyor. Ancak tabii ki tek serileri de önem.
Evet. Yok abi tek seviyeler çok önemli.
Aynen.
Çünkü tek seviye demek abi hani nasıl diyeyim tek olarak her şeyi yapabildiğin için atıyorum Farming işte Minecraft attın attın artık şey gelmeye başladı. Atıyorsun kendi serinden bir şey.
Ya bizim için de iyi aslında. Yani Sarp'cığım.
Aynen bir farklılık oluyor hani. Çok güzel oluyor.
Tabii bizim için de farklılık oluyor. Şimdi yani şimdi.
<laughs> Şimdi ya şimdi habire kanala Farming Minecraft atmaktansa arada bir tane de atıyorum kendi serinden.
<laughs> Şimdi abi biz de sıkılıyoruz yani hep aynı oyunu oynamaktan ama hani banko seriler hariç.
E yani abi.
Mesela Farming'den falan sıkılmıyoruz. Minecraft da bayağı keyifli geçiyor.
Aynen. Evet.
Hani özellikle zaten co-op videolar keyifli geçiyor. Ancak hani tek oynayabileceğimiz serilere de ağırlık vereceğiz. Ama tabii ki bankoları etkilemeyecek bu sonuçta.
Aynen. Yok abi yok. Ne etkileyecek?
Yani ben Sarp'a veya Cem'e dediğim zaman abicim olaya giriyoruz kardeşim hadi dalalım dediğin zaman direkt dalıyoruz biz zaten, sıkıntı olmuyor.
Aynen öyle abi.
Ancak Sarp'ın bu aralar tabii ki biraz okulla uğraşması.
Aynen. O açıdan ben birazcık daha yani zor durumdayım. O yüzden de zaten bu dönemde daha çok destek bekliyorum taklitçilerden.
Aynen, aynen taklitçiler.
Hani çünkü cidden zor biraz. Ama elimden geldiğini yapıyorum abi. Hani cidden şimdi şey yapmak da olmaz, salmak da olmaz.
Aynen evet. Yani okul tabii ki çok daha önemli.
Evet.
Yani sonuçta bu biz eğlence için yapıyoruz bu işi.
Aynen.
Ama okul hayat kardeşim.
Aynen abi.
Herobrine.
Evet abi. Valla severek yapıyoruz. İnşallah her şey hakkımızda hayırlısı olur abi. Bence her şey şu an güzel gidiyor ama.
Aynen aynen. Aynen ya keyifli bir şekilde oynuyoruz. Yani saygılı bir ortamda. En önemlisi bu.
Aynen. Aynen öyle abi.
Yani herkesten zaten bu duyarlılığı da bekliyoruz.
Aynen aynen abi.
Sıkıntı yok.
Yalnız bizim şeyler hazır oldu.
Hazır oldu mu abi?
Gel abi. Biz konuşmaya daldık.
Abi geliyorum. Aynen aynen.
Şimdi bizi dinlerken diyordur şimdi.
Ben şuraları bir...
Lan çıktı şeyler alsanıza taklacılar diyordum şimdi. Çünkü biraz oldu bayağı çıkalı da muhabbet ediyorduk.
Oldu mu abi?
Gel abi.
Olursa ben geliyorum abi. Sen indin mi dozerden?
Yok abi.
Ha, inmedim. Ben nasıl geleceğim?
<laughs> Uçarak mı geleceğim?
<laughs> Abi ben nasıl geleceğim?
Gel abi.
Gözünü seveyim. Evet. Abi hadi. Lan dur geçtim.
Abi abi ya.
Dur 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 dur.
Beni gördün değil mi kepçenin içinde?
Gördüm gördüm.
<laughs>
<laughs> Ulan ne adamsın ya. Hop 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 hop. Musluğu açtım tıpısını tak.
Tıpasını taktım, musluğu açtım, musluğu açtım.
Abi bunlar çürümeden biz kapatalım hemen madem oldu.
Ha.
Şimdi Sarp'cığım.
Çıkkala bakayım. Bir dakika beni şu tepeye çıkarsana abi.
Abi hangi tepeye?
Şu tepeye çıkmıştın ya sen.
Bu çıkıyorsun bak duvara gel git önüne doğru.
Abi takıldım. Ha.
<laughs> Abi çekil gözünü seveyim. Dur okey.
Ha tamam. Hadi abi izliyorum seni. Hop abi şekil yapıyorsun ucuyla.
Şimdi abi. Aynen abi.
Bak bak tık tık tık.
Sıkıntı.
Tam bir Messi'nin ince bacak hareketleri.
Aynen abi.
Yapış.
Sıkıntı yok.
Oo ulan yandan nasıl alıyorsa işte oyun tak. Oo abi aldın mı?
Alma abi.
Oo full doldu abi yalnız bir bence 120x'te kalsın gün dolsun ya.
Aynen.
Bunlar bozulmasın yalnız. Neyse tamam dur.
Yok abi, bozulmaz.
Tamam. 120x'e verdim abi ayara.
Sabah yapalım.
Yakıştır kardeşim aynen.
Sabah yapalım. Gel uyuyalım abi. Bize özel bir oda ayarladım burada.
<laughs> Yalnız şimdi biz bunları nereye boşaltıyoruz Sarp?
Gel abi.
Herhangi bir fikrim var mı?
Yok abi.
Şunların içine mi boşaltıyoruz abi?
Bana nereye boşaltacağımızı söylemediler. O yüzden bir fikrim yok. Ben bilmem taklici bilir diyerekten.
Takliye geleceğiz Sarp.
Abi nereye bırakacağız?
Şunun içine mi bırakıyoruz lan acaba?
Çok saçma ama hadi bakalım. Aa yok, aynı şekilde. Bizim kepçenin şeklinde. Oraya olabilir.
Neresi abi?
Bu olabilir abi. Bir dene bakayım. Değilse bile
Oğlum bu niye bu kadar oynuyor? Ha tamam.
bence çok yüksek ama.
Evet abi.
Ora mıymış?
Yok oğlum burası değildir ya. Gel gel oğlum biz <laughs> nereye boşaltıyoruz gözünü seveyim.
Abi o zaman sana hemen güzel bir tahmin yürütüyorum.
Yürüt abi.
Dur. Biyogaz, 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 biyogaz. Biyogaz tesisi. Biyokitle ısıtma santraline falan boşaltıyor olmayalım.
Yok abi buraya bir yere boşaltmamız lazım bizim bunları.
Valla.
Aa bir dakika lan şuraya mı boşaltıyoruz yoksa? Dur bakayım.
Abi gözünü seveyim. İnsan bir tur atar ya.
Kantarla tarttık yalnız. Oo kantar falan da var lan burada.
Tart abi.
Yok oğlum burası kantar ya.
Dur o zaman, dur dolaşıyorum. Bak koşuyorum senin için.
Koş abi.
Hop, hiçbir şey yok burada.
Sıkıntı yok.
Biz taklaya geldik ha.
Harbiden ne iş oğlum? Nereye boşaltacağız lan bunları biz?
Abi. Pek hayır. Aa bir dakika. Karşıda benzinci mi o? Evet.
<laughs> Benzinciye boşaltalım.
<laughs> Benzinciye boşaltalım.
<laughs>
Aynen. Aa şu karşıda bir şey. Aa yok. O olabilir mi?
Yok oğlum burası ya. Burasıdır. Başka neresi olacak ya?
Yapıştır abi. Oha. Aa.
Evet oğlum burası. Burası işte. Lan.
Abi demin niye? Oo abi beni kesiyorlar. Dur.
<laughs> Abi gelsene.
Abi içinde kaldım. Yalnız cidden kesici.
Oğlum ben de diyorum.
Abi sen daha demin oraya koymaya çalıştın. Niye koyamıyorsun?
Aynen ya. Ne bileyim oğlum çok yukarıda geldi bana.
Ha bir
Deli para kazanacağız Sarp.
Hadi abi bir tur attı.
Ver gazı. Aynen abi. Ver gazı kardeşim.
Bir de ben boşaltayım bakalım abi. Sen benim için al.
Tamam abi. Şöyle yapayım.
Al abi okey. Ah tamam abi. İstersen şey yapabilirsin. 5x al.
Evet 5x alayım abi. Bir saniye.
Artık hava gündüz.
Aynen. Taklacı. Evet şimdi. Yapıştır.
Fullendi abi.
Fullendi mi kardeşim?
Aynen.
Tamam.
İn abi, kepçeye bin, götüreyim seni.
Sıkıntı yok. Aynen abi. Hadi bakalım. Beni de mi içerisine atacaksın abi?
Gel abi. Aynen abi, artık sıkıldım senden, git.
Haydi bakalım. <laughs> Ver gazı abi.
Gel.
Ver gazı.
Atacağım seni.
Musluğu açtım, tıpısını taktım.
Tıpısını taktım, gel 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 gel.
Musluğu açtım, tıpısını taktım. <laughs> Gel abi.
Musluğu açtım, tıpısını taktım.
Abi yakala.
Abi yakala gel.
<laughs> Ulan. Tamam tamam geldim. Hadi bakalım.
Gel yavaş yavaş gidiyor. Musluğu açtım, musluğu açtım, musluğu, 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 musluğu.
Abi. <laughs> Evet abi.
Gel abi ha.
Ver gazı abi.
Veriyorum gazı.
Deli para kazanacağız Sarp.
Ay yalnız kaç para geldi onu sormadım.
Abi kaç paraydı ya? 240 bin falan. Neyse videoda bakarız ya. Devam et.
Nasıl 240 bin?
Oğlum nasıl? Şöyle devam et abi. Biraz daha ileri git. Lan yere boşaltıyorsun.
<laughs>
Evet.
Abi yere boşaltır mıyım?
Kaç? 97 bin, 98 bin, 99 bin. Oo, 300 bin olduk. 301 bin.
Oha, o daha boşaltıyorum, bitmiyor. Aa bak da abi yok, bitti daha.
Yok abi bitti.
Abi bak bak burada yazıyor bak.
304 bin. Aynen abi.
4000 boşalttık ulan.
Aynen abi. Sıkıntı yok.
Risk abi, artık bizim işimiz silaj. Hoptan taktı.
Lan dur dur dur. Niye geleceğim? Evet.
<laughs>
<laughs> Oo ne iş abi? Harbiden parayı vurduk Sarp.
Abi iyi para veriyor mu abi?
Oğlum bu buradan çok deli para gelecek bize. Daha bir sürü var.
Değil mi? Bir de biz %10 doldurduk.
Aynen.
Hani %100 doldursak herhalde zenginiz.
Aynen abi. Direkt zenginiz.
Hadi abi bir sen bir ben. Hadi bakalım al.
Aynen abi. Hadi bakalım. Yapıştır kardeşim.
Ulan be. Evet taklitçiler, silaj işini sevdiniz inşallah.
Aynen. Ve biz başardık abi bu işi.
Aynen. Vallahi süper oldu abi.
Gayet de güzel oldu. Farklı bir olay denemiş olduk.
Aynen. Daha da farklı şeyler varsa yaparız. Arıcılığa giriştik, ormancılığa giriştik, silaja giriştik.
Aynen.
Hepsini yaptık.
Aynen abi. Yani
Rüzgar gülü kaldı. Hedef rüzgar gülü.
hedef Rüzgar Gülü abi.
Hop.
Hadi bakalım.
Abi.
<laughs> Hadi bakalım.
Abi atma.
Aynen.
Kurbanın olam atma.
Abi.
Abi kurban olam.
Taklaya geleceksin sen.
Hayır.
Taklaya geleceksin oğlum.
Hayır. Abi sakın bırakma beni. Abi taklaya geldi.
Taklaya geleceksin. Evet. Çok güzel.
Ulan bak bak ne kadar çok dökülüyor ha.
Aynen abi.
Yalnız gene komik bir şey kullan. Aa yok lan, gerçekçi.
315 bin. Ya abi 15 bin veriyor her kepçe. 10-15 bin veriyor yani.
Bence temiz.
Temiz abi. Gözünü seveyim.
Özellikle yeni güncelleştirme ile Farming Simulator, hop abi yavaş. Farming Simulator'ın yapımcılarına biliyorsun mesaj attım.
Aynen.
Dediler
Ekmeğimize kan doğradınız taklacılar.
YouTube'da iki tane kanal var. Oyun Portal ve TV.
<laughs> Aynen.
Bu kanallar illegal yöntemlerle para kasıyorlar.
<laughs>
Sonra bu yollarla işte izleyicileriyle çok güzel seriler yapıyorlar. Oysa odun o kadar para etmiyor. Odunculuk olmasa bunlar ilk 10 bölümdeki gibi zarara girerlerdi. Odunculuğu buldular, para kazandılar diye yeni güncelleştirmeyle bizi taklaya getirdiler.
Aynen abi.
İn bakayım abi.
Aynen abi. Dur bakayım şuradan çıkayım abi.
Çık abi.
Buyur abi.
Eski kepçecilerden kim kaldı be kardeşim?
Gel bu sefer sen de kepçenin ucunda dur, tamam mı atarken?
Yapıştır. Oğlum güzel para yapıyoruz kardeşim.
Aynen abi.
Ney ne ne ney ne ney ne ney ne ney ney.
Anay. El ele kol kola gelin çocuklar.
<laughs> Ver gazı abi.
Bu sefer sağdakine boşaltıyor.
Abi yapıştır kardeşim.
Yok, soldakinden şaşmayalım.
Şaşma abi sen, bak oradan temiz para geliyor.
Sen bunun içerisini görmedin değil mi abi?
Yok abi.
Gel bir tat bakayım içerisine.
Hop hop hop. Dur lan dur. Taklaya geleceğim. <laughs> Dur bakayım. Dur bakayım. Evet.
Gel abi. Girebildin mi?
Dur bakayım abi. Şuradan çıkayım. Zıpla ulan. Evet abi ne iş? At bakayım. At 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 gönder. Vay abi burası var ya biçiyor. Yalnız var ya şu an gerçek olsaydı taklaya gelmiştim var ya.
Evet abi. <laughs> Abi takla ne demek? <laughs> Şu an senin hop abi yalnız ben taklaya geldim.
<laughs> Ne iş? <laughs> Ulan ne yaptı buna? Dur bakayım.
<laughs> Abi çok komik gözükmüyor mu ama?
<laughs> Ulan, ulan. Aynen ya.
Koskoca biçer dövemi ne hale getirdim ya.
Aynen abi.
Hadi abi.
Biçer döver değil abi kepçe bu.
Ha, aynen pardon abi aynen.
Ulan aklımız şeylere gidiyor.
Abi kepçe de değil, buldozer gözünü seveyim.
Aynen. <laughs>
<laughs> Abi ulan.
Ulan biz iyice mindfuck olmuşuz ya.
<laughs> Aynen mindfuck oldu.
<laughs> Aynen. Yapıştır.
Yapıştır abi.
Yapıştır kardeşim.
Az aldın abi, yapıştır. Of. Abi yalnız bu biter ha. Ama çok para kazanacağız be abi.
Ya biter de. Abi deli para kazanacağız kardeşim.
Abi abi deli bak. El ele kol kola gelin çocuklar.
<laughs> Aynen. Aynen kardeşim. Oynuyoruz şu an.
Aynen.
<laughs> İyi para kaldıracağız ya.
Abi yalnız. İki buldozer olsaydık daha hızlı bitirirdik.
E abi o kadar uğraşıyoruz. Gözünü seveyim yani.
Değil mi?
Daha bir küçük tarlamız daha var. Ama silaj işini küçük tarladan sonra bitirelim. Farklı işlere girişelim. Talaş malaş bir şeyler yaparız.
Abi farklı işlere girişelim ama paraya ihtiyacımız olduğunda ciddi ciddi silah işini hep yapalım bence.
Aynen. Ki gayet güzel para geliyor.
Abi bence süper para geliyor hani. Yani abi bak ciddiyim, şu an kaç olduk?
335 bin abi. 290 binde geldik buraya.
Temiz abi.
E temiz yani aslında böyle biraz daha böyle hani gerçekçi değil mi? Bir ağaç atıp 40 bin almaktansa.
Aynen.
Ama şöyle bir şey var. Tamam ağacın parası ya 5-6 bin 8 bin falan geliyor ama hani aynen.
Şimdi bir ağaçtan ne kadar geliyor? Oo ciddi misin abi? Çok kötü ya.
Yok lan 8 bin mi?
8000 ne?
Ağaç ekersek zarara gireriz abi biz. 7 bin oğlum zaten ağacın tanesi.
<laughs> 7000'e ekip 8000'e binden ne? Dalga mı geçiyorlar?
Abi çok sıkıntı yani.
Aynen.
Ama şey
İn bakayım abi, in bakayım.
gel abi gel abi kap kardeşim.
Gidiyorum abi.
Aynen güzel para kazanacağız. Ver gazı abi.
Sen burada olaya gir abi. Ben de şöyle yapayım.
Hemen tarlaya topuklalım.
Sen kökleri temizlememişsin burada kardeşim.
Abi dedim ya tarlaya geliyorum.
Sen işi asmışsın sen taklacı.
İşi asmışsın sen, tarlaya gelmişsin. Hop abi ben boşaltıyorum vallahi.
Evet abi şu kökleri bir temizleyelim bakalım. Ben de bir yandan kökleri temizliyorum. Sen de güzel paralar yapıyorsun şu an. Oo abi 346 bin. Evet ya biz işimizi bulduk Sarp.
Evet abi.
Gayet güzel oldu yani.
Hop lan gene taklaya geliyor. Dur dur dur. Lan niye çıkaramadım ben bunu? Hah. Ulan işim gücüm taklaya gelmek ha.
<laughs> Abi şöyle bir yapalım.
Ulan bak gene kazmalım tuttu. Çıkartıyordum çıkartamadım. Hah. Gel bakayım.
Evet abi güzel çalışıyoruz güzel. Fena değil.
Güzel çalışıyoruz da abi. Ben gene taklaya getirdim bizi.
Ne oldu abi?
Şeyi çıkaramadım abi, kepçeyi. Heh.
Yukarı doğru kaldır abi kepçeyi.
Heh tamam şimdi.
Takıldığı zaman.
Çok en yukarıda burada.
Ya orası işte ben ilk başta gördün işte ben, lan dedim buraya mı boşaltacağız çok yukarıda diye.
Aynen bir değişik. Neyse tamam oldu abi. Gelmek istiyorsan gel abi.
Aynen abi. Abi ben şu kökleri bir temizleyeyim Sarp. Hazır elimi atmışken.
Tamam abi.
Sen de oradan parayı yap kardeşim, bize parayı gönder. Para lazım bize kardeşim.
Para. Money money money. Is this honey?
<laughs>
Abi ben o zaman cıkkılıyorum.
Sen cukkala abi cukkala hiç affetme bile. Bu arada benim kayıt taklaya mı gelmiş ya? Dur bakayım.
Hop abi ne yapıyorum ya, dur. Dur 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 dur. Yanlış yapıyorum. Ne oldu abi?
Abi benim kayıt taklaya geldi.
<laughs>
Şöyle bir bakayım.
Abi bu çok epik oldu ama. Benim <laughs> hep bizimki mi taklaya gel?
Abi bir saniye. Aynen aynen dur bakayım bir.
Hatasız. Dınının dınının. Kul olmaz.
Evet bu arada arkadaşlar benim kayıt taklaya gelmiş.
<laughs> Hatamla.
Hard diskimde yer kalmamış lan hiç de fark etmedim ya.
Abi evet bakın arkadaşlar.
Neyse bu bölüm bende biraz kısa olacak.
Aynen. Bakın arkadaşlar video çekmekten şey kalmıyor.
Şey yapabilirsiniz. Aynen.
Değil mi? Yer kalmıyor değil mi?
Aynen abi. Yani günde 3-4 video geliyor bu kanala yani.
Abi evet öyle kritik benim de oluyordu abi biliyorsun.
Aynen aynen. Biraz kısa olacak. Ara bölümleri Sarp'tan izleyebilirsiniz artık yani yapacak bir şey yok.
Aynen abi zaten bir bölüm bundan sonraki bölüm düzelmiş olur. Değil mi?
Aynen.
Abi o zaman ben şunu da atıyorum abi. %91 topladım yalnız. Yanlışlıkla birkaçını düşürdüm.
Aynen abi.
Lan lan lan.
Ver gözü kardeşim.
Abi dur. Dur.
Ya abi.
Evet, kökleri temizliyoruz. Gayet güzel.
Ya oğlum dur lan lan dur lan. Şu an kaç para var abi?
Abi 346 bin.
Oyunda bir bug mı oldu? Sen bir yanıma gelsene abi.
Bir saniye abi, geliyorum hemen.
Gel bir bakayım abi. Bug değilse çünkü şu an yani resmen sıvazladım.
Tamam, burayı biz temizledik. Neyse temizleriz abi orayı. Sen neredesin abi? Bir dakika, geliyorum hemen.
Şeydeyim abi. Resmen eğer cidden böyle bir bug varsa sıvazladım yani. Gel bakayım abi.
Ne oldu abi?
Gel abi. Şimdi şuradan bir parça al bakayım abi.
Sıkıntı ne? Alacağım abi. Dur bakayım.
Şurayı al bakayım. Gel abi. Al burayı.
Ama burası leke olarak mı kalmış ya?
Yok abi yok.
Alıyor abi.
Al al al. Burayı da al. Gel. Gel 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 gel. Tamam. Fullendi mi?
Aynen.
Kaldır şimdi.
Lan dur. Evet, şöyle yapacağız.
Şimdi geri geri git abi. Abi.
Geldim abi.
Uzakta bir yere boşalttığında dökülüyor.
Nasıl yani uzakta bir yere boşalttığın zaman?
Mesela hafif aşağı doğru bırak abi. Ne buraya gidiyor ne de satılıyor. Herhalde boşa gidiyor. Normalde farming'de öyle bir şey yok ya.
Aynen. Yani döküldüğü zaman dökülüyor değil mi normalde?
Hayır işte dökülme olayı yok normalde ya.
Aynen. Ama artık dökülüyor mu?
Mesela şimdi ya abi bak bir uzakta dene dökmeyi. Dökülüyor. Gidiyor yani. %0'a kadar düşüyor yavaşça. Hayır demin
O zaman abi ona dikkat edeceğiz. Gözünü seveyim.
aynen demin başıma geldi ondan diyorum.
356 bin. Tamam abi. Olay gayet güzel.
350 binde kapatıyor muyuz abi?
Aynen. Sarp.
350 binde günü kapattık. Evet abi.
Aynen. Sarp'cığım şimdi benim hard diskte yer kalmadı kardeşim.
Aynen.
Birazdan kayıt taklaya gelecek. Evet.
Evet abi.
Görmüş olduğunuz gibi bayağı bir <laughs> video çektiğimiz için maalesef Fraps'ta da boyutlar inanılmaz derecede yüksek oluyor.
Evet.
Ve taklaya geliyoruz. Evet, aradaki bölümleri Sarp'tan izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Evet abi.
Evet Sarp'cığım, güzel paralar yapıyoruz.
<laughs>
Silaj işini de alnımızın akıyla
Evet. Aynen. Daha da yapacağız abi.
attık abi.
Benim yere düşürdüğüm birkaç yüzde yüzlük kısmı saymazsak abi güzel para yaptık.
Ve <laughs> taklaya geldi.
Sana bir 15.000 borcum var hadi.
Aynen. Abi alırım tamam. Gayfe'de bir çay ısmarlarsın bana.
Aynen. Bir çay 15.000 abi.
Evet. Aynen. <laughs> Aynen.
Hadi abi. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.